Minecraft'a devam ediyoruz. Bölüm birini çekmiştim. Ev yapıyorduk. Şimdi arkadaşlar evi bitireceğiz. Ben yine beyaz odun toplamaya başlayayım. Bugün arkadaşlar şuradaki mağaraya ineceğiz. Ama birazcık da kömür toplamam lazım ki mağaraya inebilelim. Arkadaşlar Minecraft'ı çoğu biliyordur yani. Siz biliyorsunuzdur Minecraft'ı. Benim en sevdiğim oyunlardan birisidir. Ha şöyle odun toplamaya başlayalım. Arkadaşlar burada birinci bölümde küçük bir baraka yapacağım dedim. Kulübe demişim. Kulübe demişim orayı. Neyse. Aa, burada inek. Merhaba. Kafana vururum baltayı. Aa, köyü bulduk. Yeah. Ev yapmama gerek kalmadı. Oh, yatak mis al. Sarı yatağım oldu. Saman mı? Burada at mı vardı saman? Var. Saman mı yiyorsunuz siz? Hayır, burada at var da saman. Saman değil. Bak lan şu tarlayı. Oo, dur dur, bunlardan da ekmekler yaparız. Ha, besle diyor. Umurumda değil. Beslemeyeceğim lan sizi. Ha, burada bal kovanı ne alaka? Bal kovanı mı o bilmiyorum. Lan bir... Şimdi bunları da ekmeğe de çevirelim. Nasıl ekmeğe çeviriyorduk ya? Şuradan dur ekmeğe bakalım. Ekmek nasıl yapılıyordu? Unuttum ki ben ekmeği. Ekmek var mı burada? Ya ekmek nasıl yapılıyordu? Ya saman vardı. Şöyle miydi? Yok. Yok abi. Saman nasıl yapılıyordu ya? Unuttum bak.
Ekmek lazım. Ha öyleydi ya, pardon. Al, dokuz tane ekmeğimiz oldu, güzel. Şunu kıralım. Ben yine odun toplayacağım. O ev küçüktü, neyse. Ben ben yine de odun toplamaya gideyim. Ama beyaz odun lazım. Beyaz odun şuralarda var. Artık yani demirleri de ısıtmamız gerekecek. Fırın var mı bizde envanterimizde? Fırın burada. Şöyle çekelim. Şuradan şunları da kırayım. Sonra da ev yapımına başlarız. Ben arkadaşlar bir stek, bir stek toplayana kadar görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir stek topladım bile. Baltam kırılacak bu arada. Hemen bu arada akşam da oluyor. Hemen şu evimize yerleşelim. Oo, buraya da renkli renkli camlar var. Neyse arkadaşlar, bir günlük burada bir takılalım. Yatağımız da var zaten. Şuraya koyalım. Yataktan çık çık. İlk önce bir yerimizi yapalım. Crafting table ve fırın. Fırını da buraya koyduk mu şimdi yatabiliriz. Burası bizim artık yeni evimiz. Çok güzel bence. Şurası da balkon olsun. Bir üst katı daha var. Yosunlar kaplamış ama o kötü. Burası kale herhalde. Anam kale. Burada arkadaşlar Minecraft P'de Minecraft, bu Minecraft P değil arkadaşlar. Minecraft P diye bir Minecraft sürümü daha var ya. Siz biliyor musunuz bilmiyorum ama öyle bir sürüm daha var. Orada Ender gözü nasıl bulunur size göstermek istiyorum. Ama arkadaşlar e, sezon birin bitmesi lazım. Yani Minecraft P'nin indirmem lazım. Bu arada bu ne işe yarıyordu unuttum ya. Dur şunu bir kıralım. Çok hızlı kırdı. Bunu da üst kata koyalım. Yani buraya. Ya da tam böyle koyalım. Aa dur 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 dur. Biz sandık yapmadık. Aynen. Durun. Aslında durun. Çok mantıklı bir fikir geldi. Yatağı şimdi buraya buraya koysak. Sonra da crafting table'ımız nerede bizim? Burada. Buradan da bir tane sandık yapsak. Ama odun gerek sekiz tane.
Şöyle yapsak. Sandık koysak. Ee, buraya da sandığı da buraya koyduk mu iş bitti. Bunu da nereye koyalım? Tam bunun üzerine koyalım. Bu arada arkadaşlar bunu nasıl yani e, crafting table'ın üzerine bastığında direkt bu çıkıyor. Bunu nasıl üzerine koydun dersiniz. E, eğiliyorum. Eğildikten sonra koyuyorum. Bakın eğildikten sonra üstüne tıkladığımda şey koyabiliyorum. Neyse siz bunu denersiniz. Şimdi arkadaşlar birazcık mağaraya inelim. Mağara mağara. Mağarayı nereden başlayalım? Ya bak. Bak kapısı olmalı. Şuradan direkt parkur yaparız işte. Hop. Evet arkadaşlar şimdi mağarayı nereden başlayacağımızı bilemiyorum. Hemen bir mağara bulalım ki zaten yedi dakika yirmi bir saniye olmuş. yirmi dört yirmi beş. Hiç acıkmıyorum bu arada. Bakın benim evim orada. Orada da bir tane mağara vardı. İyi, evimizi bulmamız iyi oldu ama o bizim kulemiz artık. Bu evi kullanmayacağız. Evet, şu mağaradan başlayalım bakalım. İçerisi çok karanlık. Şuradan gidelim. Bir yerlerde kömür olmalı. Ha, orada bir ışık var. Abi gördüm gün ışığı. Oh kömür. Allah'ım sana şükürler olsun kömür. X P de vermiyorlar ha, verdi. Durun. Şurayı kıralım. Oh, X P yine verdi. Burada bayağı bir kömür var. Bunlar işimize yarayacak mağarada? Neyse arkadaşlar şimdilik bana bu kadarcık şey yeter. Hemen bir tane daha odun yapıp bir tanecik stick yapalım. Stick çubuk yani. Yaptıktan sonra bunları da buraya koyuyoruz. Stick'i de buraya koyup bunu da meşaleyi alıyoruz.
Evet şimdi. Oo, demir. Hemen demirleri de alalım. Bunlarda da set yapacağız arkadaşlar. Elmas bulursak yani demir kazma, kazma da yapacağız. Elmas bulursak yani da üçüncü bölümde bulursak çok iyi olmaz mı? Vay, burada da demir. Demirleri alıyorum çünkü demir set falan yapacağız. Demir kazma falan filan. Burada bayağı bir varmış demir. Demir madenine döndük neyse. Ben şunları da kıralım ve bitti. Kaç tane demir topladık? yirmi mi? Yuh. Abi burada da demir var. Ne oluyor? Her yer demir. Yani ara almak zorundayız. Arkadaşlar bu arada bilgisayardan da çekebilirim böyle kule mule yaparız. Bilgisayarda Minecraft indirip kule yaparız. Zaten geldiğimiz yön. Buradan gidelim. Abi yine demir. Bunlar X P vermiyor ama o kötü ha. Her, her yer keşke X P verse ama yine demir, yine demir. Bu demirleri artık set yapabiliyorum ama demirleri artık arkadaşlar bir şeylerle yapmak da yani şey oluyor. Hemen bunları da alalım. Ve madenimize devam edelim. Durun arkadaşlar, benim de tuvaletim geldi. Hemen gelip hemen gidip geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Yine demirden cenneti bulduk. Hemen bu demirleri de alalım. Ve videomuz bitsin arkadaşlar. Çok uzun sürdü, on bir dakika. Artık demir çıkarsa arkadaşlar almayacağım. Bakın son alışım. Artık demire ihtiyacımız kalmadı. İhtiyaçlarımızı da yaparız zaten. Baksana abi, altta da demir var. Burası artık demir madenimiz, yani demir ihtiyacımız olursa hep buraya geliriz. Hemen çıkalım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da son, sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.